Selindirella, düşürme suratını öyle. Merak etme, seni baloya yetiştireceğim.
Ay ne balosu antika. After party diyorum. Millet kopuşlarda, ben evde demirbaş.
Şşş, tamam. Önce şu yatak örtüsünü güzel bir elbiseye dönüştürelim. Ayakkabılarını da camdan.
Ay cam olmasın. Taraklı ayaklarım batar.
Balkabağını da at arabasına dönüştürelim.
Sebep? Meyve sebze mi satacağım? Bence şöyle yapalım. Sen bizim pazar arabasını son model bir spor arabaya dönüştür. Ha?
Ama
Sonra mutfaktaki tencere takımını 50 karat gerdanlığa dönüştürürsün.
Onu şey...
Bodrum'da yazlık. Ryan Gosling'i bana platonik aşık hale dönüştür ne olur. Instagram'da 3 milyon takipçi. Eyşan tokası.
Selindirella ama...
Aa esas benim telefondaki gigabaytları SMS ve dakikaya dönüştürsene ne olur. Hayır bizimkileri arayacağım, dakikam yok. Aa yeter be. Git onu da kendin yap artık. Selfie'li değil misin? Dijital tarifelerde gigabaytlarını ister dakikaya dönüştürüyorsun ister SMS'e. Yok sana balo malo. Kır dizine otur. Hayret bir şey ya.